Arkadaşlar. Şimdi size piston, redstone tozu, tuzaklı sandık ve iskeleden yapılacak videoları gösteriyorum. Bir tane şey göstereceğim. Hile göstereceğim. Hile değil de öyle. Troll göstereceğim arkadaşlar. 6'ya 2 boyutunda bir çukur açıyorsunuz. Taşa gelene kadar arkadaşlar tam taştan geliyorsunuz, sonra 3 blok daha kazıyorsunuz. 1, 2, 3. Buraya kadar indiriyorsunuz. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar indiriyoruz.
Gözüm nasılsın?
Arkadaşlar sonra kazdıktan sonra şu iki yeri kazıyorsunuz üstten. 1, 2, sonra şuraya da bir blok kazıyorsunuz. Arkadaşın öleceği hesapta yani. Oha. Neyse. Bir şuraya ne olur. Arkadaşlar bloğum olmadığı için şuraya piston koyuyorum ama siz koymayın. Şimdi şuraya bir piston. Redstone tozu. Buraya da iskele. Bir de bize halı gerekiyor. Şuradan hemen şuraya halı yazalım. Halı yazalım arkadaşlar. İstediğiniz renk halı alabilirsiniz. Ben kırmızıyı tercih ettim. Bu kadar yerden ölebilir. Nasıl olacak? Şuraya da tuzaklı sandığımız, iki tane tuzaklı sandığımızı koyuyoruz. Şuraya iskeleyi devam ettiriyoruz. İskelenin üstüne de bir tane iskele. Sonra bunun üstüne iskele koymuyoruz. Buraya da iskele. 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 Buralarda halı koyuyoruz. Arkadaşınız adımız diye şöyle de biraz daha fazla halı koyabilirsiniz arkadaşlar. Sonra şöyle koyuyorsunuz. Bu bir sürü halı.
Sonra geri baş şey yapıyor. Sonra hemen sandığımızı açacağız arkadaşlar. Birazdan. Sonra olan hareketi göstereceğim. Sonraki olan harekete çok şaşıracaksınız. Şu sandığın hizasında geliyorsunuz. Sonra sandığı açıyorsunuz. Nasıl diyor söyleme. Bak şimdi. Şimdi size halısız halini göstereyim. Halısı olmadan göstereceğim yani şimdi size. Yani oradaki piston var ya. Başında onu ittiriyor. Sonra da aşağı düşüyor arkadaşınız. Şimdi bakayım av gelecek mi? İyi izleyelim bakalım. Geliyor mu arkadaşlar? Geleceği zaman bana haber verebilirsiniz. Yorumlarda. Şurayı da kırak da anlamasın. Anlamazsın. Şimdi birazdan gelebilir arkadaşımız arkadaşlar. Birazdan gelecek galiba.
Çık.
Hı hı. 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 Hı.
Ah, bu çocuğu geldi mi iteklediler. Oradan oraya, oradan oraya.